Arkadaşlar yine doğadayız. Ee, bu arazide daha önce sakarca otu denen e, yıldız çiçeği de deniyor. Çökülce de deniyor bazı yörelerde, bölgelerde. O bitkinin e, varlığını e, tespit etmiştik. Şimdi işte gördüğünüz gibi arkadaşlar şu ince yapraklı bitkiler sakarca otu. Bu da ilkbaharda çiçeklenmiş hali. Arkadaşlar bu bitki soğanlı bir bitki. Doğada kendiliğinden yabani olarak yetişiyor ve toprak altında soğanlar oluşturuyor. İşte bu soğanlar e, toplanarak e, tüketiliyor. Yani doğada tüketilebilen, e, yenebilen sebzelerden, yabani sebzelerden birisi olarak adlandırılabilir. İşte biz de şimdi e, bu öbekler halinde e, büyümüş olan sakarca otunu sökeceğiz ve toprak altındaki soğanlarına bakacağız. İşte toprağın içerisinde arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yine soğanları oluşturmuş birkaç tanesi bir arada. Bunlar e, gruplar halinde, öbekler halinde beş, altı, yedi, ona kadar e, olmak üzere bir arada büyüyorlar arkadaşlar. E, ve soğanlı gördüğünüz gibi arkadaşlar bildiğimiz soğana benzer e, işte e, toprak altında oluşturduğu e, soğanı. Bu arkadaşlar Anadolu'da çok uzun yıllardan beridir e, toplanıyor köylüler tarafından. Pazarlarda bile satıldığı oluyor arkadaşlar. E, bunlar toplanıp soğanları ayıklandıktan sonra yine yapraklarıyla birlikte e, tüketiliyor. Yemeği yapılıyor, kavurması yapılıyor. Şurada da gördüğünüz gibi oldukça fazla miktarda gelişmiş. Burası arkadaşlar e, ilkbaharda, e, ilkbaharın sonlarına doğru çiçekleniyor. Bembeyaz çiçek örtüsüyle kaplanıyor. Az önce göstermiştik bu sakarca otunun çiçeklerini. Şimdi bunlardan bir kısım alıp e, biz de soğanlarını inceleyeceğiz. Doğada bunu bulursanız arkadaşlar rahatlıkla söküp e, tüketebilirsiniz, yiyebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir yan etkisi yok çok miktarda tüketilmediği takdirde. E, bunu alıp arkadaşlar işte soğanını güzel soyduktan sonra e, tabi yaprak kısmıyla da birlikte e, bu tüketiliyor. Yaprakları da yeniyor. Bunu alıp e, normal işte bir tavada yağın içerisinde kavurduktan sonra e, kullanabiliriz. Biz soyduk. Gördüğünüz gibi bembeyaz gerçekten soğana, e, daha doğrusu sarımsağa benzeyen bir yapısı var. İşte bu şekildeki soğanı soyduk, e, dış kabuğunu e, ve e, soğanları elde ettik.
E, tavada dediğimiz gibi artık arkadaşlar yağda e, yapraklarıyla birlikte kavruluyor ve gerçekten çok lezzetli bir yemek elde ediliyor. Yine böreği yapılıyor arkadaşlar. Çok güzel e, bir e, lezzete, aromaya sahip e, böreği yapılı, yapılabiliyor. İşte siz de arkadaşlar doğada bulduğunuz e, bu bitkiyi e, tanımanız açısından hazırladığımız bu videodan da faydalanarak toplayabilir ve soğanlarını rahatlıkla yemek yapıp e, tüketebilirsiniz, yiyebilirsiniz.